Merhabalar Köy T V izleyicileri. Yeni bir Adım Adım Hayvancılık programımıza hoş geldiniz. Bugün İmamoğlu'nun Otluk köyünde yeni ismiyle mahallesindeyiz. Çok değerli bir, aslında bizi konuk etti ama programımızın konuğu Mustafa Bey var.
Evet.
Kendisi genç kardeşimizin, genç kardeşimiz. Kendisini de sosyal medyadan takip ediyorum.
Evet.
Çok güzel, sosyal medyayı da iyi kullanıyor.
Sağ olun.
Sosyal medya ve köy ve üniversite bitirdikten sonra e, üniversite ile ilgili işine devam etmiyorsun bildiğim kadarıyla.
Yok hocam, üniversiteyi şu an bitirdik.
Yine seni tanıyalım şu an.
<laughs> Öncelikle hoş geldiniz köyümüze.
Bu detaylı bize bir şekilde anlat bakalım. Hoş bulduk.
İsmim Mustafa. Ee, Adana İmamoğlu Otluk köyündeyiz sizin de dediğiniz gibi. Ee, ben e, kamu yönetim bölümünü okudum Şanlıurfa'da.
Hı hı.
Ee, üniversiteyi bitirdikten sonra formasyon da aldım. Bu noktada e, bir yıl hazırlanma sürecim oldu. Sınava hazırlanıp yani bu kadar bölümü bitirdik, bir sene bir kendimizi görelim ne yapabiliyoruz dedik. Sonra yetmiş civarında bir puan aldıktan sonra biraz üzerine gitmek gerektiğini anladık. Çok da zaman kaybetmeyi düşünmedim açıkçası. Hani bir şeyler olabilir ama biraz zamanımız alabilir diye düşündük. Köyde de hali hazırda babamızın ilgilendiği bir çiftlik vardı, bir evimiz vardı, bayağı bir yatırım yaptığımız bir yerimiz vardı.
Hı hı.
Ya bunları en azından faaliyete geçirelim, biraz daha güzel bir faaliyet yapabilir miyiz düşüncesiyle köye geldik. Hali hazırdaki hayvanları biraz daha üzerine koyabilir miyiz diye bir iki yılı geçkindir buradayım.
İki yıldır buradasın.
Tabii iki yılı geçti.
Herkes hayvancılığı bırakır, bırakırken genç nesil, biz de programlarımızda hep bahsediyoruz.
Evet.
Bu hayvancılığı genç nesil bırakırsa bu hayvancılık devam etmez derken sen bize bir heyecan verdin Mustafa.
Allah razı olsun.
Ee, bu sendeki bu hayvancılık heyecanı nereden geliyor?
Yani hocam aslında biz atadan dededen gelme hayvancıyık.
Hı hı.
Dedemiz deve ile davarları güdermiş, deve ile yaylalara gidermiş. Oradan babamıza geçmiş.
O zaman burası bir yörük köyü o zaman.
Tabii burası Yörük köyü.
Hı hı.
Babamızdan da işte zamanında biz de küçüklüğümüzde davarların içindeydik.
Hı hı.
Daha sonra ineklerimiz zaten birkaç ineğimiz vardı.
Hı hı.
Davarı bıraktık, ineğe dönünce biraz daha böyle bakımı daha kolay düşüncesiyle ineği biraz büyüttük. Devlet desteği iki tane inek almıştık.
Hı hı hı
Tabii bu süreçte biz lise, üniversite yaşlarındaydık. Daha sonra biraz bende şey düşüncesi de var. Azalan bir şey kıymetlenir.
Evet. Aynen.
Yani yapan az olursa ileride o şey kıymetlenecektir düşüncesi var.
Kıymetlenecek.
Ama o işi güzel yapmak lazım kıymetlenmesi için. Daha böyle herkesin yaptığı gibi değil de daha iyi nasıl yapabilirim mantığıyla e, üzerine koyarak devam ettiğin zaman o işin ileride kıymetleneceğini düşünerek e, hayvancılığa devam etme kararı aldık aslında.
Hı hı. Hı hı. O şekilde başladın.
O şekilde başladık.
E, hayvancılığı da biraz farklı yapıyorsun köylülerden. Onu da gördüm. Biraz modernlik de var işin içinde.
Evet. <laughs>
Bir de e, sosyal medya kanalın var Instagram'da.
E, Modern Doğal Instagram hesabım var.
Evet, modern, modern de oradan gördük.
Modern Doğal. Ee, as, aslında e, sosyal medya bu işin bir ayağı.
E,
Yani şu anda şart diye görüyorum ben.
hı. Az önce bana bir şey anlattın sosyal medya ile ilgili. İki tane doktorun danışmanlığını yapıyorum dedin.
Evet, ben aynı zamanda e, üniversite yıllarımda iki tane doktorun danışmanlığına başlamıştım.
Hı hı.
Öylelikle sosyal medya üzerinde neler yapılabileceğini gördüm.
Hı hı.
Doktor arkadaşlar bunu çok güzel kullanıyorlardı, o sosyal medya ağını.
Hı hı.
Biraz o bana da yansıdı. Daha sonra ben hayvancılığa aktardım bunu.
Hı hı.
E, müşteriyle diyalog e, ve paylaşımlar üzerine.
Hı hı.
Sosyal medyada bu şekilde devam ediyoruz.
Hala doktorların danışmanlığını yapıyor musun?
E, iki doktorla başladık.
Evet.
Birini bıraktım, biriyle devam ediyorum. Aynı zamanda kendi sosyal medya hesabım var, Modern Doğal. Orada da paylaşımlar yapıyoruz.
Hı hı.
Köy ve köy ürünleri üzerine, evet.
Köy ürünleri şeklinde. Ee, şimdi işletmeyi de farklı ırklar gördük. Koyun ırkı gördük mesela.
Evet. Evet.
Bir oraya bir gidelim. Orada bir e, görelim hayvanları.
Tabii. Tamam, buyurun Suffolk'lara geçelim.
Geçelim. Mustafa, e, bölgemizde yaygın olmayan bir ırk var burada.
Evet hocam.
Bu ırkın ismini sizden duymak istiyorum.
Hocam koyunlarımız Suffolk, İngiliz ırkı diye geçiyor.
Evet. Aha.
Ee, özellikle bunlar kısa bacak Suffolk olarak isimlendiriliyor.
Yani bunların da kendi arasında farklılıkları mı var?
Tabii bunlar kendi arasında e, kısa bacak Suffolk, İngiliz ırkı diye geçiyor.
Hı hı.
Bir, bir de buna Amerikalılar biraz daha cüsselendirmiş, iri yapılı hale getirmiş, daha uzun, daha yükseltmişler.
Yükseltmişler. Evet. Bu İngiliz tipi o zaman.
Tabii bunlar İngiliz tipi olarak geçiyor.
Sen nereden buldun bunu? Bölgemizde çok yok.
Hocam ben bunu e, Antep'ten bir üretici abimizden aldım ama ülkemizde daha çok batı bölgesinde.
Hı hı. Batı bölgesinde yaygın.
Balıkesir, Bursa, e,
Hala bizim bölgemizde bir buna bir bakış şeyi var değil mi şöyle?
ya bu bölgede çok e, tutunamıyor. Hem iklim olarak hem de e, hayvanlar de efendim sıcaklığa biraz diğer hayvanlara göre daha etkilenme şeyi yüksek.
Hı hı. İklime dayanıklılığı nasıl? Sıcaklığa dayanıklı. Biraz uyum problemi yaşıyor.
Uyum problemi yaşıyor.
Bir de bizim bölgemizde kuyruksuz hayvana pek talep olmuyor. Adana bölgesi olduğu için.
Biraz <laughs> biraz maalesef. Bir de hocam e, bu hayvanlar nadir bulunan hayvanlar olduğu için e, fiyatlandırma yönü de biraz pahalı geliyor.
Hı hı. Fiyatları da yüksek. Ne kadar şimdi ortalama Türkiye'deki?
Fiyatları hocam şu an kaliteli bir koç adayı altmış bin ile yüz bin lira arasıdır.
Hı.
Kuzular otuz bin liradan satılıyor şu an.
Gördüğüm kadarıyla şurada kaç aylık kuzu?
yüz günlük hocam. O
yüz günlük kuzu bu şekilde büyüyor yani.
elli elli beş kilo civarında gelir.
Aha.
Ee, elli kilo rahat gelir yani o kuzu. Ee, ve piyasa olarak da fiyatlandırması yüksek. Yani dün bir yetiştirici abimizle konuştum.
Hı hı.
otuz bin lira istedi. üç buçuk aylık kuzusuna.
Ee, şimdi az önce sattım dedim onlardan.
Dişi kuzuya. Evet, iki tane koçumu sattım. Bir...
Nereye sattın? Bölgemizde mi sattın?
Yok hocam, bölgemizde talep talep var da fiyata karşı bir eğilim yok.
Bulamadın müşteri. Evet. Kim aldı?
Ee, Balıkesir'den bir e, Suffolk sever bir abimiz aldı. Birini de Malatya'ya verdik.
Buradan Balıkesir'e gidecek.
Buradan on bir saat yola gidecek.
Kim götürecek?
E, pet taksi uygulaması varmış. Biz de hayvanları satınca öğrendik.
Hmm. Hı hı.
E, pet taksi e, yani hayvan taşıma üzerine bir özel araç gelecek.
Ha, böyle bir kargo, özel bir kargo.
Kargo tarzında. Alacak hayvanı yerine kadar teslim edecek.
Yerine teslim edip bırakacak.
Hayvan refahı olan klimalı bir araç olduğu söylendi.
Hmm. Gerçekten de hayvanlar çok farklı, güzel.
Hem et olarak et ırk hocam bunlar aynı zamanda.
Görüntü, evet, et ırkı kombine. Bunların doğumları zor diyorlar. Var mı böyle doğum zorluğu?
Hocam doğum zorluğu yaygın olarak biliniyor ancak e, her şey, her zorluğun bir arka planı var.
Hı hı.
E, besleme direkt benim gözümde biraz beslemeyle alakalı.
Hı hı.
E, bir de özellikle kısa bacak Suffolk'larda daha çok görülüyor diye duyuyoruz. Ben bu hayvanlara bir yıldır bakıyorum. Hani çok bir hayvan doğurtmadığım için çok aşırı bir tecrübem yok ama illaki araştırıyoruz. Hayvanı seviyoruz çünkü.
Hı hı.
Suffolk'ları ayrı bir e, gözle bakmaya başladık.
Hı hı.
Kısmet olursa da ilerletmeyi düşünüyorum.
İkizlik, üçüzlük oranı fazla herhalde.
E, ikizlik oranı bir nokta yedi bir nokta sekiz diye geçiyor.
Sen bir erkek bir dişi mi aldın?
Ben aldığımda biz e, hayvanların görüntüsünü aldandık. üç aylıktı. Ya biz bunları besler keseriz diye aldık.
Hı. Hı hı.
E, o şekilde aldık ama sonradan öyle olmadığını anladık. Yani kesilecek hayvanlar değilmiş.
Değer, değerli olduğunu anladım.
Hem değerli hem de e, ülkemizde az bulunan hayvan olduğu için insanların bir eğilimi var ya. Gören soruyor. Nereden aldın, nereden buldun, ben nereden alabilirim diye.
Hı.
Biraz fiyatı duyunca arka biraz geri çekiliyorlar.
Az önce de kurbanda bir etini deneyim demişsin. Kesmişsin bir tane.
<laughs> Ya çok aşırı övdüler. Ee, bildiğim kadarıyla dünya çapında en çok e, tüketilen etlerden biriymiş Suffolk.
Evet. Evet.
Bu noktada çok e, etinin lezzetli olduğunu, sulu olduğunu anlattılar. Biz de duyuyorduk, bir tecrübe edek dedik.
Yani az önce biz de tadına baktık.
<laughs> Afiyet olsun.
Gerçekten de yumuşak bir eti vardı.
Evet.
Gayet güzeldi.
Gayet güzel. Bizim de hoşumuza gitti. Hem et ırkı olduğu için randımanı yüksek.
Hmm. Eti güzel.
yüzde altmış beş civarında randımanı var hayvanın.
Yağ oranı nasıl? İç yağ oranı?
İç yağ oranı çok az hocam.
Kuyruk, kuyruk yok ama.
Ee, biraz bel bölgesinde hayvanlar bakımlı olduğu için bel bölgesinde yağlanma olmuş.
Hmm.
Bir miktar da böbrek bölgesinde. Onun dışında e, dana eti gibi katmanlı eti var.
O bölge normal.
Bundan dolayı da lezzetli.
Hmm. Hı hı.
Yani bölgesel yağ çok az.
İyi. Ee, yeni yerimizde programımıza devam edelim.
Ee, Mustafa, gerçekten de ırk, güzel bir ırk.
Evet hocam.
Ee, anlatıldığı kadar da varmış. Ve Çukurova'da sen bu ırkı yetiştirmişsin. Söyleyeceğim bir şey var mı Suffolk'la ilgili yine?
Yani bir yıldır biz Suffolk'ları besliyoruz.
Hı hı.
İlk alırken bu gözle almamıştık. üç aylık kuzuydu bunlar alırken.
Hı hı.
Ama geldiğimiz noktada bu hayvanların çok kıymetli hayvanlar olduğunu, hem az bulunmasıyla hem de hayvanların kendi kalitesiyle, yani gerek et noktasında hem diğer koyunlardan daha farklı bir yapıda bu hayvanlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu noktadan biz seviyoruz. İlerletmeyi de düşünüyoruz. Damızlık hayvan alarak sayıyı çoğaltmayı şu an için düşünüyoruz. Evet.
Düşünüyorsunuz. O zaman biz bu büyük başların olduğu bölüme de bir gidelim.
Tamam, buyurun. E, o tarafa doğru geçelim.
Evet, geçelim. Mustafa, bura e, ahırımızın giriş noktası değil mi?
Evet, buradan giriyoruz, evden taraftan giriş noktamız.
Evet, buradan giriş noktamız var.
Ee,
Dede mi bu işe başlamış?
hocam dedem yıllar önce küçük küçükbaş davar üzerine e, evet burası Yörük köyü.
Evet. A, Yörük bir köy burası. Ha?
Dedemgil eskilerin yörüğü, deveyle, eşekle yaylalara göç.
Evet. Anlatıyordu az önce, aynen.
Evet, göç ederlermiş.
Hı hı.
Yerleşik hayata geçtikten sonra davara bakmayı bırakmıyor tabii.
Evet.
Burada böyle küçük bir e, alan vardı. Burada davarla ilgileniyorlardı.
Aha. Burada davar vardı o zaman.
Evet, şöyle bu alanda şimdi ardiye olarak kullanıyoruz.
Aha. Evet.
Ee, ama şimdi öyle kullanıyoruz. Geçmişte davar bakılıyormuş.
Şurada mesela bir e, büyükbaş şey Mustafa bakılmış.
Büyükbaş, evet burada e, danalar vardı.
Hı hı, onlara bakılmış.
Ee, bu şekilde küçük bir yerimiz vardı. Zamanla aşağı doğru gittik.
Kademe kademe burada burada arı şeyleri görüyorum.
Kademe kademe büyüdük.
Arı malzemeleri.
Hocam bizde arı da var.
Arı da mı var?
Arı da var.
Hı hı.
Ee, bu malzemeler arı taşıma aparatları.
Hı hı.
Biz arılarımızın bir kısmını sattık. Satın alan abimiz böyle kovanlar getirdi, plastik.
Hı hı.
Biz de ilk defa gördük.
Hı.
Bu, sanırım taşıması kolay. Bunun hafif olduğu için plastik.
Hafif olduğu için.
Bir de iç içine geçtiği için yerde kaplamıyor.
Hmm.
Buna e, katıp götürüyor. Bunlar burada kaldı.
Daha pratik.
Gelip götürecek.
Burada yine eski bir fırfır dediğimiz tarım aleti.
Ee, evet, fırfır var.
Tarım da var o zaman biraz.
Tarım da var.
Aha.
Bu en eski fırfır bizdeki.
Bura yine eski ahır bölümü.
Evet, bura küçük.
Bura dedeydi, belki bura baba mı?
Aynen, ilk burada başlamış. Sonra biraz büyüyelim demişler.
Evet. Sonra biraz büyümüşler. Şey, burada buzağı bölümleri var, değil mi?
Evet, biraz büyümüşler. Evet hocam, buzağlarımız olduğu zaman ilk iki ay burada süt besliyoruz. Ara bölmeleri de var. Şu an çıkardık.
Hı hı.
İki ay burada beslemesini yapıyoruz.
Yani bur burada buzağı burada başlıyor büyümeye.
Evet. Ya ilk başta bura küçük bir ahırdı. Bağlayarak ineklerimizi burada besliyorduk.
He, bağlı bir hayvancılık vardı.
Evet, bağlı bir hayvancılık vardı.
Evet.
Sonra biraz biraz büyüdükçe buraları farklılaştırdık.
Hmm.
Buzağıya çevirdik, depoya çevirdik.
Buzağı yani yerler hiçbir şekilde e, kullanım dışı kalmamış.
Kullanıyoruz yine.
Yine burada bir eski bir bağlı sistem var.
Bu şekilde.
Evet. Burada balyalarımız, yem bölümümüz değil mi?
Balya, saman balyası. Siz de tam üzerine geldiniz.
Evet.
Saman taşıyorduk bugün sabah.
Evet, bugün saman taşı, bölgenin tam saman sezonu.
Ee, tam evet, ekin işi bitti. Herkes samanını depolamaya başlıyor.
Ekinler biçildi. Burada saman bölümü, yem bölümü var.
Yem olarak kaba yem kullandığın saman var, yonca var.
Saman var hocam. E, yonca var hocam.
Çok güzel. Yonca neden Mustafa?
Hocam daha <laughs> biz öncesinde yonca kullanmıyorduk.
Yonca çok bulunan bir kaba yem değil.
Ağırlıklı saman kullanıyorduk.
Aha.
Ama e, biz baktık ki bu iş sadece samanla olmuyormuş. Daha farklı yemlere geçmemiz lazım.
Değil mi? Kalitesiz, kalitesiz kaba yemli olmuyormuş.
E, kaba yemin kalitesiz kısmı, bir de kaliteli kısmı var dediler.
Bir de ona geçelim dedim.
<laughs> Onu da kullanmaya başladık. iki üç yıldır bunu da kullanıyoruz.
Evet. Yine bakıyorum.
Gayet de memnunuz yoncadan.
Ee, kesif yem olarak kendi yemini kendin yapıyorsun galiba. Biraz öyle gördüm.
Kendi yemimizi kendimiz yapmaya çalışıyoruz.
Burada mısır flake var. Arpa var.
Arpa flake var.
Yine burada konsantre yem var.
Konsantre yem kullanıyoruz.
Konsantre.
Sılajımız var.
Sılajın kaba yem olarak yine.
Evet.
O zaman yonca, saman, sılaj.
Saman, sılaj.
Sılajda e, küfe dikkat ediyor musun? Şöyle bakalım.
Bakalım hocam.
Gayet güzel. Bazen çok küfler oluyor bunun burada, tamam mı?
Evet.
Beyaz beyaz. Onları atmak gerekiyor.
Ya e, şöyle ha, dışı hava almadığı zaman içi de iyi basılmışsa,
Aflatoksin barındırıyor. Zaten sıkıntı orada. Bir dışarıdan bir delindiğinde.
evet, delinmediyse zaten biz bir topu iki gün içinde bitirdiğimiz için sıkıntı yaşamıyoruz.
Hı hı. Evet. Burada yem karmamız var.
Evet, direkt kaba yemi buradan alıp yem karmaya katıyoruz biz.
O zaman bir rasyonu var senin.
Ee, tabii bir kullanmış olduğumuz, hazırlatmış olduğumuz bir rasyonumuz var.
Bir yem rasyonu oluşturmuşsun. Hı hı.
Rasyon e, dahilinde hayvanları besliyoruz.
Evet, yem bölümümüz böyle.
Evet.
Yani ek ek, ek bölüm, ek bölüm, ek bölüm.
Ee, önce hayvan bağladığımız yerleri şimdi depo olarak kullanıyoruz. Giderek büyüdük, aşağı doğru indik.
Şimdi aşağıya doğru gittik ama ben sana az önce ne dedim?
Evet.
Keşke büyük bir yerde başlasaydınız.
<laughs>
Ama e, dediğin gibi bu bir maliyet.
Tabii zamanında bir inek varmış.
Evet.
Küçük bir odada yapılabiliyormuş. Ama bugün e, aşağıda otuz kadar inek var.
Hı hı.
Bir maliyetinde o hayvanları ileriyi göremediğimizden dolayı beş hayvana çıkmışız.
Evet.
Öyle bir alan yapmışız.
Hı hı.
Hayvan on tane olunca biraz daha büyütelim denmiş.
Ekleme ekleme. Aa, gördüğüm kadarıyla son noktaya gelmişsiniz.
<laughs>
Aşağıda bir arazi var ama aşağıya
Tabii aşağı doğru gidemiyoruz. Meyilli biraz arazimiz.
mail var çünkü. Artık bu saatten sonra herhalde ileriki bir dönemde büyük bir modern ahır olur gibi.
Ee, İnşallah ilerleyen süreçte.
Sendeki o şeyi de görüyorum, gözündeki ışıltıyı.
Eyvallah, sağ olun.
Evet. Şimdi yine bir bölüme gidiyoruz.
Tabii diğer bölüme girelim.
Hayvanlar, hayvanların olduğu yere.
Hayvanların olduğu kısma geçelim.
Burada da herhalde bir şey mi vardı? Böyle bir
Hocam biz e, aşağı yaptığımızda gezinti alanı olarak düşündük ilk etapta. Hayvanlar yine buradaydı ilk yaptığımızda.
buradaydı.
Buraya bırakıyorduk.
Buraya gezintiye çıkarıyordunuz.
Hayvanlara bir rampa yaptık. Tatlı bir rampa. İlk etapta, sonra aşağı kaydık.
Hı hı.
Burada ilaçlarımız var.
Evet. O, o değil.
İlaç depomuz.
Ee, şöyle baktığımızda Çok tarihi de bir dolapmış.
Evet, çok eski, ilk ilk baştan beri kullanılan e, do, dolabımız.
Çok eski. Gayet
Buraya monta yaptık.
desenli. Burada her e, işletmeye gerekli olan acil müdahale yapılacak ilaçlar var.
İlaçlar var. Evet.
Çünkü önemli. Veteriner hekim gelinceye kadar burası da biraz uzak merkeze.
Ya biz daha çok veteriner hekim bu tarz şeyleri de çağırmıyoruz. Çok zorlanmasak. Yani işi babam yıllardır yaptığı için doğuma müdahale gerekirse babam yapıyor, ben yapıyorum.
Hı hı. Hı hı. İlk müdahaleleri siz yapıyorsunuz.
Tabii iğne, biz sadece veterineri, tabii danıştığımız veterinerimiz var.
Yine çalıştığınız bir, danıştığınız veteriner hekim arkadaşlarımız var.
Çalıştığımız birkaç veterinerimiz var. Ancak böyle e, genel işlemleri biz iğne vurmaymış, işte e, doğuma müdahale çok çok zorda kalmazsak yapmıyoruz müdahale.
Aha. Çok zor da. Evet.
Genel olarak hayvanlar gerektirmiyor.
Evet.
Çok çok zorda kalırsak da illaki başvuruyoruz.
Öyle bir müdahale oluyor.
Tabii.
Şimdi hemen karşımıza çıkan bir pervane. Ne diyor buna? Şimdi helikopter pervane.
Helikopter fan.
Herhalde bunun özelliği nedir Mustafa?
Helikopter fan diye geçiyor hocam bunlar. Hocam e, biz daha önce kare fan kullanıyorduk.
Hı hı.
E, bir kırka bir kırk şeklinde. Ancak o belli bir alanda etki gösterirken bu daha geniş alanda etki gösteriyor.
Hı hı.
Aynı zamanda yeri kurutuyor. Yeri,
En önemli şeylerden birisi de yeri kurutması değil mi?
tabii hayvan refahı noktasında yeri kurutması gerekiyor.
Hayvan refahı konusunda
Hani çamursu bir durum olmaması lazım.
olmaması gerekiyor.
Ki hayvanlar da şu an hepsi altında görüyorsunuz.
Şimdi burada iki tane pervanemiz var.
Evet.
Orada da bir zemin var, pervane var.
Evet. Evet.
Burada da var. Orada bir tane hayvan yok.
Evet.
Burada birincisi sıcaklık stresi.
O var hocam. Asıl
Ee, burası daha açık. Bir de zemin.
bir de zemin. Bura beton hocam.
Diyoruz ya, hayvanlarda mutlaka bir toprak alan olması gerekiyor.
Tabii yarısı toprak benim, yarısı beton. Yaz kış hayvanlar burada hocam.
Hı? Yani burada, burası belki çamur olsa bile burada duruyorlar değil mi?
Yemleme dışında burada. <laughs> Tabii tabii kışın ister istemez bazen çok yağışlarda biraz daha nemli olabiliyor.
Yani o zaman Mustafa şunu diyebilir miyiz? Bizim eski atalarımız, dedelerimiz hayvanları sokuyorlar ahıra.
Evet. Evet.
Orada üstte bir delik, hayvan üşür.
Bazen o delik de yok.
Orayı kapatıyorlar, orayı kapatıyorlar, hayvan üşür diyorlar.
Maalesef.
Buradan görebiliyoruz. Kışın bile hayvanlar burada duruyor değil mi bu açıkta?
Tabii hep buradalar. Yaz, kış, yemleme dışında sulama.
Yani bu hayvanın üşümediğini gösteriyor.
Evet.
Hemen buraya bakalım.
Tabii buyurun, ben yardımcı olayım.
Şimdi burada ek dedin.
Tabii burası e, bizim asıl şu an hayvanları bulundurduğumuz ortam. Ahırımız burası.
Ortam. Burada bir bölüm var. Burada
Tabii burayı bölmemiz gerekti. Burada danalarımız var bu altı.
burada bu altı dişiler var burada.
Dişiler var. Biz e, erkek hayvan barındırmıyoruz.
Aha.
beş altı.
Neden erkek hayvan barındırmıyorsun?
Hocam e, bunlardan ilki yerimiz biraz küçük. Çok büyüyemediğimiz için yerden dolayı.
Hı hı. Hı hı.
Bir de ya ete ya süte yönelmek istedik. Bu noktada tek yönlü çalışalım.
Tek yönlü. Ya besici ya sütçü
Aynı. Biz öyle düşündük. Eti bir şey rafa kaldırdık. Hayvanlar erkek doğurursa beş altı aylık olunca erkekleri gönderiyoruz.
gönderiyorsunuz. Yine karşıda bir fırça görüyorum.
Dişilerle devam. Tabii hayvan refahı için fırça da aldık. Ee, Ee, yani kızların, ben hayvanlarıma kızlar diye hitap ediyorum bu arada.
Evet, evet.
Ee, ilk duyanlar şaşırıyor da bizim kızların refahını düşündük yani. Bir tane hayvanımız az olsun ama fırçası olsun, pervanesi olsun, e, yem kilidi olsun diye düşündük.
Aha.
O şekilde e, lazım olarak gördük ki hayvanlar fırçayı da çok seviyorlar.
Yine burada bir şamandıra görüyorum.
Evet hocam, burada hocam dokunduğun zaman hayvanlar burnuyla sulanması için.
Bu nasıl çalışıyor? Şimdi ben bazı işletmelerde de görüyorum. Ee, şamandıralı büyük suluklar var.
Evet.
O sulukların ol-, olduğu noktada da çok yoğun bir ıslanma, çamurlaşma oluyor.
Evet.
Bu yetiyor mu bu, burada?
Hocam bu gayet yeterli. on hayvan, on beş hayvana kadar.
Yetiyor ve hiçbir, hiçbir çamur yok.
Evet. Bende o suluk da var.
Hı hı.
Ee, ama hayvanlar buna rağbet gösteriyor hocam.
Hı hı.
Sebebi de e, dokundukları zaman taze su geliyor.
Taze su geliyor.
Evet. Yani temiz su geliyor.
Doğru.
Burada içtiği su.
Temiz su geliyor. Çünkü onda yosun tutabilir.
Çok nadir içi tozlanabiliyor. Bunu suyu tahliye ediyoruz.
Yani o zaman büyük böyle suluklara bence gerek yok.
Yani evet, aynen.
Hayvanlar orada toplayıp çamur etmeye orayı. Hem burada taze taze suyu gelsin.
Bu suluklar on on beş hayvana bir tanesi gayet yeterli oluyor.
Evet. Zemin e, toprak.
Toprak burası. Biz beton yapmayı hiç düşünmedik.
Gayet de güzel, kuru. Fanın da etkisiyle sürekli kuruyor.
Fanla beraber, evet.
Etraf da açık.
Etraf da açık.
Gördüğüm kadarıyla sinek de yok.
Sinek de yok. Hayvanların üstü de temiz genel olarak.
Bu e, fanın da herhalde sinek kovucu özelliği var.
Evet hocam, bunun e, fanın rüzgarında sinek barınamıyor.
Etkisiyle
Oradan kayboluyorlar yani.
duramıyor. Kayboluyor.
E, fanın e, temas etmediği noktalarda birikiyor sinekler.
Hmm. Evet, şu, şu tarafa doğru gittiğimizde o suluk burada var.
Burada büyük suluğum var ama genellikle hayvanlar bunu kullansalar bile yemden çıkınca dışarıdan bu suya gelmiyorlar.
Aha.
Yani oradaki suluğu kullanıyorlar. Yine burada bir erkek, bir tane erkeğimiz var. Yakında satacağız bunu. Diğerleri tamamen dişi.
Şimdi Holstein e, erkeğe çok bir talep olmaz Mustafa.
<laughs> Doğru.
Değil mi?
Ama Holstein bu noktada açık gibi görünebilir. Simental gibi hayvanın yanında.
Evet.
Ee, sütle biz bu açığı kapatmayı düşünüyoruz. Yani süt noktasına eğildiğimiz için bana süt lazım.
Ya sana süt lazım olduğu için simentallerde de güzel e, süt verimi yüksek, Montbeliar gibi ırklar var, Fleckvieh gibi.
Evet. Evet.
Süt yağ oranları yüksek
Hocam onlar daha çok perakende çiftliklerde tercih edilebiliyor.
tercih ediliyor değil mi?
Jersey gibi, simental gibi hayvanlar.
Yani sütün, yağın önemi olmadığı yerde.
Ama ama bizde şöyle bir durum var hocam. E, damızlık birliğine sütü sattığımız için bana yağım kaç diye çok sormuyor. Hadi, dördün üzerinde mi diye sormuyor yani.
He.
Dördün üzerindeki süte fark vermiyor.
Evet.
Ben de e, o hayvandan daha fazla, bir birim hayvandan daha fazla süt almak için Holstein tercih ettim.
Holstein alın.
Ama yine de işlerinde eskiden kalma kırma hayvanlarım var.
Kırma. Burada e, bir farklı bir ırk görüyorum.
Biri de bu.
Nedir bu?
Bir, biri de bu. Hocam Jersey melezi dediğimiz bir hayvanımız vardı.
Evet.
Biz o melezimize direkt Jersey tohum attırdık. Böyle bir hayvan çıktı.
Şansına da dişi, dişi olmuş.
O da <laughs> dişi.
Normal tohum attırdın herhalde bunların.
Ee, tabii normal tohum attık.
Dişi spermaları da var.
Normal tohum attırdık. Şuradaki e, düvelerin dişi spermadan doğma. Ama bunlar normal spermadan doğma hocam.
Hangisi?
Hayvanlar bu sene geneli ağırlıklı olarak dişi oldular.
Dişi sperma mı var bunlarda?
Bunlar da onlar dişi spermalı doğdular yani. Ee, hocam bu da e, farklı bir ırk.
Şurada farklı bir ırk var.
E, veteriner arkadaşımız sağ olsun. Böyle bir e, yanlış bir tohumlama uygulaması bu.
Evet. Bazen tanklarda karışıyor.
<laughs> e, bunun ismini şu an net hatırlayamadım. E, Fransız, Fransız bir ırk hocam.
Far evet, farklı bir ırka benziyor.
Emre hatırlıyoruz mu? Aklımdaydı ama çok e, keyifli bir hayvan.
Evet.
Sevecen bir hayvan.
Panda gibi.
Normande, Normande evet.
Normal, evet, normal diyor.
Bil, bilir misiniz? Bilirsiniz herhalde.
Aynen.
Normande Holstein'a ham düve atmış.
Hı hı.
E, tercih ettiğimiz bir şey değil ama e, veteriner arkadaşın şeyine uğradık biraz.
Ya veteriner arkadaş, sen farklı ırkları sevdiğin için atmıştır.
<laughs> Evet, biraz biraz öyle olabilir. Bunu atma sebebimizi de söyleyeyim hocam. Ham düve Jersey küçük olur, buzağısı doğumda kolay olur diye babam annesine ham düveye attırmış.
Evet. Baban Jersey dememiş bildiğim kadarıyla.
Yani özellikle özellikle Jersey tercih etmemiş de küçük de olsun demiş, Jersey iyi olur demiş veteriner arkadaş da atmış.
Küçük doğan bir şey atmış. Doğsun demiş. He, onun tarifi üzerine.
Ben de annesi melez olunca bilinçli bir şekilde Jersey attırmak istedim ki saflaştırayım, sütünden, yoğurdundan yararlanak ev, ev olarak.
Biraz saflaştırayım dedim. Evet. Yararlanalım. Evet.
O şekilde. Yem kilitlerimiz var.
Evet, yem kilitleri çok önemli. Ee, buna sessiz kilit mi diyorlar?
Hocam e, ses fazla yapmıyor.
Böyle ses yapmıyormuş.
Eski ismi şak şak kilit. Çok ses yapıyordu.
Evet.
Şu araya bir aparat eklemişler.
Bu sessiz kilit olmuş.
Bu sessiz kilit olmuş.
Hayvanlar strese girmesin diye değil mi?
Evet.
Yemi kendi dağıtıyorsun herhalde.
Evet hocam, burada yem karmamız var.
Evet.
Hemen yukarıda kaba yemi ve kesif yemi içinde karıştırıyoruz. Hemen önlerine servis ediyoruz.
Yem yerin de çok güzel ya.
Tabii yüksekte, havadar.
Bak amcalarım orada izliyor.
Evet.
Değil mi? Film izler gibi.
<laughs> Bazen böyle süt almaya geliyorlar çocuklar mahallemizden.
Evet.
Böyle geliyorlar buradan bizi sağın bitesine kadar izliyorlar.
Evet, evet.
Daha sonra da sütünü alıp gidiyorlar.
Benim de hayalim ya böyle bir cam, kendime ofis yapıp etrafı izleyeceğim bir çiftlik.
Evet. Güzel olur hocam.
Evet. Burada dişi tohumlar var dedin.
Ee, hocam bu yok. Bu hayvanlar dişi spermadan doğan hayvanlar.
Hepsi mi?
Ee, bu hayvanla bu hayvan hariç bu hayvanı satın aldım ben. Bu hayvanda e, annesi e, simental meleziydi.
Hmm.
Simental attırdık. Ama diğer hayvanları ben satın aldım.
Safa doğru gidiyor. Hı hı.
Alırken de ari bir çiftlikten aldım ve dişi sperma kullanılan bir çiftlikten aldım.
He, onlardan aldım.
Ondan dolayı boynuzlarını ben yaktım.
Boynuzu orada mı yanmıştı? Boynuz mu?
Ya burada doğdu bu hayvanlar.
Sen mi yaktın? He, burada doğdu.
Burada doydu.
Annesiyle birlikte aldın.
Annesiyle gebe olarak geldi. Ee, burada biz yaktık boynuzlarını.
Nasıl süt verim oranları annelerinin?
Hocam annelerinin hamlığına benim çiftlikte yirmi beş yirmi yedi bandını gördüler.
Hı hı.
Ee, şu anda kuruya yaklaşıyorlar. Biraz azaldık tabii.
Evet. Evet, çiftliğimizden anlatacağımız bu kadar. Bir sohbete başlayalım. Gidelim yukarıda.
Tamam inşallah.
Evet Mustafa'cığım, şimdi işletmeyi de gördüm.
Evet hocam. Evet.
Ee, gezdiğim işletmeler arasında gerçekten de güzel bir işletme.
Sağ olun.
Ee, belki yer dar olabilir. Eski e, olması nedeniyle eklemeler var ama en iyi şekilde, rentable bir şekilde işletmeyi organize etmişsin.
Evet. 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 Hocam bu noktada dediniz ya yer küçük diye. Biz aslında e, hayvan refahından ziyade yeri büyütmeyi düşünebilirdik ama biz önceliğimizi yerin daha modern olmasını değil, hayvanların daha sağlıklı e, hayvan refahı noktasında eğilim yaptık.
Hı hı. Hı hı. Hayvan refahı diyoruz buna.
Yani bir tane ineğimiz az olsun ama diğer ineklerimiz daha rahat e, bakalım, daha sütünden etinden faydalanalım şeklinde.
Hı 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 hı.
Gerek yem karma, gerek yem kilitleri, gerek e, helikopter fanlar, kaşıma fırçası gibi ürünlere yatırım yapmayı daha doğru gördüm açıkçası ben.
Hı hı.
E, ileride hayvan sayımız gerçekten ciddi manalarda çoğaltacak olursak illaki yerimizde büyütmemiz gerekecek. Düşünüyoruz yakında biraz daha açılalım diye ama kısmet tabii.
Yani o zaman e, bu şekilde biraz gittikten sonra daha farklı bir yerde yer var mı?
Tabii biraz üzerine koyduktan sonra e, yerimiz hemen e, arkamızdaki on beş dönüm bizim.
Arazi. Hemen. Hı hı.
Hayvanlara ot ekiyoruz.
Hı hı.
Hemen evimizin önü de on dönüm. Oraya da yine reygras ekiyoruz. E, hayvanları biz Şubat'ın on beşi ile Haziran ayına kadar otlatıyoruz.
Hı hı.
E, bu hem yem maliyetlerinde hem de süt artışında bize direkt etki ediyor. E, hayvanlar direkt otla besliyoruz yani yem dışında.
Hı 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 hı. Yem dışında.
Evet, otlatıyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, eee, şu an bu bölümümüzde Mustafa ile bir- birlikte işletmenin yapısını inceledik. Eee, güzel bir işletme kurmuş. Eee, işletme küçük ama modern hale getirerekten hayvan refahına da eee, bir dokunuş olmuş. Dolayısıyla hem bakımı kolay olmuş, hem sürü yönetimi kolay olmuş, hem de hayvanların e, hastalığına yönelik e, de güzel bir uygulama olmuş. Çünkü bu tür işletmelerde görüyorsunuz zemin kuru, çünkü yukarıda bir helikopter tarzı bir fan var. Sürekli hem e, sinekleri, yazın özellikle sinekler, Mustafa sen de biliyorsun. E, şu an bir riskimiz var. Onu da hemen gelmişken söyleyelim. E, üç gün hastalığı dediğimiz bir hastalık. Her dört yılda beş yılda görülüyor.
Görülüyor.
Onun da bir yıl dönümü yaklaşıyor.
Evet.
Yani buradan da e, üreticilerimizi uyaralım. Hani e, sineklere dikkat etsinler. Çünkü bunlar sineklerle bulaştırılıyor ama senin burada biraz o mücadelenizi e, yapıyorsunuz.
Tabii burada biz mücadelemizi
Şimdi üreticiler de bazen böyle bize şikayette bulunuyor. Ya kara sinekleri öldüremiyoruz. Açık alanda öldüremezsiniz.
evet.
Çünkü birini öldürürsünüz, başkası gelir. İlacın da etkisi geçer. E, o yüzden bu tür uygulamaları yapmakta fayda var. E, bu bölümümüz, bölümümüzü bu şekilde kapatıyoruz. İkinci bölümümüzde e, aile işletmesi olduğu için ailemize de yer vereceğiz. Tekrar ikinci bölümde, bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.